Bu manşette yer alan haberde sizin bir açıklamanız var. AK Parti'nin, AKP'nin, HDP'nin öncülü sayılabilecek Barış ve Demokrasi Partisi yöneticileriyle ilgili ortak geçmişini anlatmışsınız efendim bu olayda. Vay vay ilişkilere bak manşeti atılmış. Spotta AKP, BDP çatısı altında Türkiye Cumhuriyeti'ni dönüştürmeye çalışanlar 18 yıl önce Kürt İslam çizgisindeki yeni zeminde örgütlenmiş bilgisi verilmiş efendim bu gazetedeki spot cümlesinde.
HDP'li Osman Baydemir, işgalciler bilmelidir ki şu an üzerinde misafir oldukları yeri ya Kürdistan olarak kabul edecekler ya da gelecekte Kürdistan'a komşu olacaklar ifadelerini kullandı.
Demirtaş ve Kavala var.
Rıfat Serdaroğlu. Türk milletinin sabrı sonsuz mu? Türk milletinin, içeriden ve dışından başına sarılan dertler başka bir devletin başına gelse, örneğin İsviçre'nin veya Hollanda'nın başına gelseydi, bugün İsviçre, Hollanda diye bir devlet yoktu. ABD ve İsrail'in hedefi, küresel ısınma nedeniyle oluşacak su sıkıntını gidermek için bu topraklardadır. Bu ikilinin, PKK'yı yıllardır, stratejik silahlı güç olarak kullanmaları bundandır. Tüm bunların üzerine kendi milletine düşman, kurucu değerlerimizle kavgalı, İhvan Muaviye kafalı, ruh ve vücut sağlığı bozuk, serveti ve dürüstlüğü şaibeli bir çetenin yönetiminde geçirilen 20 yıl. Türk milletinin sinirleri yay gibi. Bu durumda hala PKK'yı, narko terör örgütü olarak kabul etmeyen HDP'nin kayığına binmiş muhalefet partileri, Kürtçülük sorununu, ülkemizin gündemine getirdiler. Akıl alır değil. Tekrar söyleyelim, bu ve benzeri sorunlar, ülke genelini kapsayacak şekilde çözülmelidir. Bir etnik grubun veya bir inanç grubunun taleplerine öncelik verir ve uygulamaya kalkarsanız, hem anayasayı ihlal edersiniz hem de emperyalist ülkelerin istediğini yaparsınız. Yani ülkenin parçalanmasına neden olursunuz. Meseleye böyle bakmaz da, Kürt realitesi, öncelikli meselemizdir derseniz, yanlış yaparsınız. Size bazı Kürt realitelerinden söz etmek isterim. Kürt kökenli vatandaşlarımız sadece kendi kökenlilerine oy verir. Diyarbakır'da 12 milletvekilinin tamamı Kürt kökenlidir, bir Trabzonlu veya Mersinli orada milletvekili adayı gösterilmez ve seçilemez. Ama Mersin'de Kürt kökenli bir vatandaşımız rahatlıkla milletvekili seçilir. Sözün özü, Türkler asla ırkçılık yapmazlar ve Kürt kökenli vatandaşlarını dışlamazlar. Bu bir Kürt realitesidir. Diyarbakır'da yaşayan Kürt kökenli bir vatandaş, bölgede herhangi bir sorun yaşadığında, Kuzey Irak yönetimine veya İran'a, Irak'a sığınmaz, İzmir'e, Antalya'ya, İstanbul'a göçer.
Demek ki bu kişinin devlet ve milletle bir sorunu yoktur. Bu bir Kürt realitesidir. Orta Anadolu'da, Ege'de, Akdeniz'de, Marmara'da birçok yerel yönetimde belediye başkanları Kürt kökenlidir. Güneydoğu Anadolu'da bir tane Türk kökenli belediye başkanı, belediye meclis üyesi bile bulamazsınız. Bu bir Kürt realitesidir. Kürt kökenli vatandaşlarımızın ağırlıklı olarak yaşadığı Güneydoğu bölgesinde, devlet aldığı verginin iki katını oraya harcar. Yıllardır böyledir. Yani devlet ülkenin batısı kuzeyi güneyinden topladığı vergilerle, bölgeye destek olur. Bölgede %70-75 oranında kaçak elektrik kullanılır. Denizli'de bu oran %1,3'tür. Bölgedeki kaçak elektriğin parasını tüm Türk milleti öder. Bugüne kadar tek kelime şikayet duydunuz mu? Bu bir Kürt realitesidir. Tarih boyunca hiç kimse Türklere toprak hediye etmedi. Türkler, toprak elde etmek ve topraklarını korumak için savaştı, genç evlatlarını şehit verdi. Aynen bugün PKK terörü ve destekçileriyle yıllardır savaştığı gibi. Yabancı düşmanlar ve yerli işbirlikçileri bilmelidir ki, bugünkü Türkler tıpkı atalarının yaptığı gibi topraklarını yani vatanımızı her hal ve şartta koruyacaktır. Ve bu cennet vatan hepimize yeter. Ancak her gün çocuklarımızın cenazelerinin gelmesi bizi üzdüğü kadar, herkesi de üzmesi ve düşündürmesi gerekir. Türk milletinin sabrı sonsuz değildir. Sağlık ve başarı dileklerimle. Rifat Serdaroğlu.